Tekrar merhaba. Bu dersimizde dayanıklılık ve sıvılara etki eden kuvvetleri işleyeceğiz. Yani adezyon, kohezyon ve bunlardan dolayı meydana gelen yüzey gerilimi ve kılcallık olaylarını inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Dayanıklılıktan başlıyoruz. Katı cisimlerin şekillerinin bozulmasına karşı gösterdiği dirence dayanıklılık denir. Şimdi müfredat dahilindeki dayanıklılık bir cismin kendi ağırlığına olan dayanıklılıktır. Yani ayakta kalabilmesi anlamında dayanıklılık. Ve bu dayanıklılık da kesit alanı bölü hacim orantısıyla ilişkilidir. Şimdi canlı da olsa cansız da olsa bir cismi veya bir maddenin boyutlarını orantılı olarak büyütürsek o maddenin dayanıklılığı ne olur inceleyelim. Örneğin bir sivrisineğin boyutlarını her yerine orantılı bir şekilde helikopter boyutlarına büyütürsek sivrisinek bırakın uçmayı kendisini bile taşıyamaz. Bacakları kendi yükünü taşıyamaz, kanat kökleri kanatlarını bile taşıyamaz. Çünkü cismin boyutlarını artırdığımızda kesit alanı artacak, hacim de artacak ama alan iki boyutlu, hacim üç boyutlu olduğu için hacimdeki artış çok çok daha fazla olacak. Örneğin cismin boyutlarını iki katına çıkardığımda kesit alanı alan ikinin karesinden dört katına çıkacak. Hacim ikinin kübünden sekiz katına çıkacak. Dolayısıyla dikkat ederseniz dört bölü sekizden dayanıklılık yarıya inecek. bir bölü iki katı olacak eski duruma göre. Dolayısıyla bir maddeyi biz ne kadar büyütürsek dayanıklılık da o kadar küçülecek. Tabii ki dayanıklılık bir de cismin yapıldığı maddeyle de alakalıdır. Örneğin silindirik bir cismi betondan yaparsanız, bir de demirden yaparsanız, bir de çelikten yaparsanız aynı boyutlarda olmasına rağmen dayanıklılıkları da farklı farklı olacaktır. O yüzden sorularda biz genelde aynı cinste maddelerin boyutlarını değiştirerek dayanıklılıklarını inceliyoruz. Özetle diyebiliriz ki bir cismin boyutları orantılı olarak iki katına çıktığında hacim kesit alanına göre bir kat daha hızlı büyüdüğü için o cismin dayanıklılığı da yarıya düşer. Benzer şekilde maddenin boyutları orantılı olarak üç katına çıkartılırsa da dayanıklılığı üçte birine düşer diyebiliriz. Şimdi şu uyarıyı da yapmam lazım. Bizim müfredat dahilinde işlediğimiz dayanıklılık cismin kendi ağırlığına dayanıklılıktır. Yani ayağa koyduğumda bir cismi deforme olmadan veya yıkılmadan kendi ağırlığını taşıması anlamındaki dayanıklılık. O da kesit alanı bölü hacim. Bir de sorularda, farklı kitaplarda, farklı kaynaklarda yük taşıma kapasitesi anlamındaki dayanıklılığı da görebilirsiniz. Örneğin bir ipe bir cisim astığınızda ipin dayanıklılığı veya dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cismin üzerine başka bir yük koyduğunuzda yük taşıma kapasitesi gibi sorular görebilirsiniz. Bu durumda dayanıklılık yalnızca kesit alanına eşit olacak. Örneğin şu şekildeki dayanıklılık ipi silindir gibi düşünürsek silindirin kesit alanı ile ilişkili. Şuradaki dikdörtgenler prizması şeklindeki cismin taşıdığı yük de bu cismin kesit alanı ile alakalı ya da taban alanı da alabilirsiniz. Yalnızca gerekli uyarıyı yapayım ben. Dayanıklılığın kesit alanı bölü hacimle orantılı olduğunu söylemiştik. Küp, dikdörtgenler prizması ve silindir için kesit alanı bölü hacim oranını bir inceleyelim. Bakalım ne çıkacak. Öncelikle kesit alanı dediğimiz şey nedir? Cismi tam ortadan kesersek orada gördüğümüz şekil kesit alanı oluyor. Örneğin bir küpü tam ortasından kesersek Şöyle bir kare oluşacak ve kesit alanı dediğimiz şey de bu karenin alanı. Dikkat ederseniz böyle sağı solu birbirine paralel olan cisimlerde kesit alanıyla taban alanı, hatta tavan alanı aynı şey. Benzer şekilde şu dikdörtgenler prizmasının kesit alanıyla dikdörtgenler prizmasının taban alanı aynı olmuş oluyor. Benzer şekilde yine silindirin kesit alanıyla taban alanı aynı şey. Dolayısıyla biz küp, dikdörtgenler prizması ve silindir için dayanıklılık formülünü yazarken kesit alanı yerine taban alanı yazabiliriz. Dayanıklılık orantılıdır kesit alanı bölü hacim demiştik. Kesit alanı yerine de taban alanı yazabiliriz dedik. Taban alanı bölü hacim yazıyorum. Hacim de biliyorsunuz taban alanı çarpı yükseklik demekti. Dolayısıyla burada taban alanları birbirini götüreceği için dayanıklılık bir bölü h'a eşit çıktı. Ayrı ayrı yapsak da aynı sonucu elde edeceğiz. Örneğin küpün taban alanında a kare var. Hacim yerine de a küp yazdığımızda a kare ile a küp sadeleşecek ve bir bölü a kalacak. Yani o, o da zaten bir bölü yükseklik demek. Bakın şeklin yüksekliği a kadar. Benzer şekilde dikdörtgenler prizmasının tabanında a çarpı c var. Taban alanı yani kesit alanı a çarpı c. Hacim de a b c. A ile C'yi sadeleştirirsek bir bölü B kalıyor. O da bir bölü yükseklik oldu. Silindire baktığımda taban alanı ya da kesit alanı pi r kare. Hacmi de pi r kare çarpı h'tı. Burada da pi r kareleri atarsam bakın yine bir bölü yükseklik kaldı. bir bölü h. Veya az önce yaptığım denklemde de zaten aynı şeyi görüyoruz. Dolayısıyla biz küp, dikdörtgenler prizması ve silindir gördüğümüzde dayanıklılığı yüksekliğiyle ters orantılıdır diyebiliriz. Diğer hiçbir boyutlarına bakmadan soruyu çözerken sadece yüksekliklerine bakarak dayanıklılıkların ne olduğunu anlayabiliriz. Özetleyecek olursak küp, dikdörtgenler prizması ve silindir için dayanıklılık yükseklikle ters orantılıdır diyebiliriz. Örneğin dikdörtgenler prizmasının yüksekliğini hiç değiştirmeden yana doğru uzatırsak, şu C uzunluğunu artırırsak dayanıklılığında hiçbir değişiklik olmaz. Ama yüksekliğini artırırsak, yani şu B uzunluğunu artırırsak dayanıklılığı azalır gibi yorum yapabiliriz. Benzer şekilde silindirin yarıçapını büyütürsek dayanıklılığında hiçbir değişiklik olmaz. Ama H yüksekliğini azaltırsak dayanıklılığı artar. Yüksekliği artırırsak da dayanıklılığı azalır şeklinde yorum yapabiliriz. Bir de küre için dayanıklılığı inceleyelim. Dayanıklılık eşittir ya da orantılıdır ifadesini de kullanabilirsiniz proptoyu. Önemli değil. Kesit alanı bölü hacim. Kesit alanı bakın tam ortadan kesinde bir daire var. Mor alanla taranmış zaten. Dairenin alanı yani pi r kare. Kürenin hacmi de dört bölü üç pi r küptür. Burada pi r kareleri sadeleştirirsek pi attım, iki tane r attım. Buradan da iki tane r atıyorum. bir bölü dört r bölü üç kaldı. Bir ayna yazıp alttaki ifadeyi ters çevirirsem üç bölü dört R kaldı. Dolayısıyla küre ile ilgili bir dayanıklılık sorusu gelirse kesit alanı bölü hacim formülünü yazarak gerekli sadeleştirmeleri yaparak soruyu çözebilirsiniz. Veya aklınızda kalırsa üç bölü dört R'yi de kullanabilirsiniz. Burada da yine bakın dayanıklılığın yarıçapla ters orantılı olduğunu görüyorum. Buradaki yarıçap büyürse buradaki dayanıklılık küçülür.
Geldik sıvılara etki eden kuvvetlere. Sıvılara etki eden iki temel kuvveti inceleyeceğiz. Birincisi adezyon yani yapışma, ikincisi de kohezyon yani birbirini tutma. Ö S Y M sorularda Türkçe karşılıklarını da kullanabiliyor. O yüzden bilmekte fayda var. Şimdi adezyon dediğimiz şey farklı cins taneciklerin birbirine uyguladığı kuvvettir. Örneğin bu şekilde su damlasının camda yer çekimine rağmen asılı kalmasının sebebi işte bu adezyon kuvveti. Yani su molekülüyle cam molekülü arasındaki çekim kuvveti. Farklı cins tanecikler, su, cam. Kohezyon dediğimiz kuvvet ise aynı cins taneciklerin birbirine uyguladıkları kuvvet. Yani örneğin şu yaprağın üzerinde suyun küresel şekilde kalmasının sebebi buradaki su moleküllerinin birbirini çekmesi. Bakın aynı cins su molekülleri birbirini çekiyor. O yüzden küresel bir şekilde kalıyor. Bakın bir durum yalnızca adezyon veya yalnızca kohezyon örneği olmayabilir. Aynı anda bu kuvvetlerin ikisi de var ve verilen örnekte vurgu hangisine yapılıyorsa biz o şıkka gideceğiz. Mesela yine benzer şekilde yaprakta asılı kalan bir su damlacığı görüyoruz bu fotoğrafta. Eğer derse ki yapraktaki su damlasının yere düşmeden asılı kalması derse adezyonu vurguluyordur. Yani suyla yaprak arasındaki çekim kuvvetini vurguluyordur. O zaman adezyon cevabına gideceğiz. Yapraktaki su damlasının küresel şekilde kalması diyorsa bu sefer de kohezyonu vurguluyordur. Çünkü su moleküllerinin küresel bir şekilde kalması bu moleküllerin birbirine uyguladığı çekim kuvveti demektir. Dolayısıyla kohezyon cevabına gideceğiz. Aynı örnekte vurgu nereye yapılırsa biz o cevabı doğru cevap olarak kabul ediyoruz. Şimdi sıvılara etki eden bu iki kuvvetten meydana gelen yüzey gerilimi ve kılcallık olaylarını açıklayalım. Öncelikle yüzey gerilimi ne demek? Yüzey gerilimi sıvılardaki kohezyon kuvveti etkisiyle sıvının yüzeyinde oluşan zarımsı etki demek. Bir göl kenarına veya dere kenarına pikniğe gittiyseniz orada görmüşsünüzdür su üzerinde yürüyen böcekleri. Bu böcekler bakın dikkat ederseniz suyun üzerinde zarımsı bir etki varmış da o, o zara basıyorlarmış gibi yürüyorlar. Bu yüzme olayı değil. Yüzme için yani kaldırma kuvvetinin oluşması için bir batan hacim olması lazım. Burada batan hacim söz konusu değil. Yine benzer şekilde demirin öz kütlesi sudan çok çok büyük olduğu için normalde bir ataşı suya bıraktığımızda suya batması lazımken yüzey geriliminden dolayı oluşan o zarımsı etkinin üzerine ataşı bu şekilde sabitleyebiliyoruz. Hatta şu orta tarafını biraz büküp elinizde tutarsanız çok daha rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Hatta ve hatta su, tuzlu su ve soğuk suysa da bu deneyi rahatlıkla evde yapabilirsiniz. Birazdan yüzey gerilimini etkileyen faktörleri zaten konuşacağız. Sebebini de tekrar izah edecek olursak sıvılardaki kohezyon kuvvetinin etkisiyle dedik. Yüzeyde oluşan zarımsı etki. Bakın kohezyon kuvveti ne demekti? Aynı cins moleküllerin birbirini çekmesi demekti. Şimdi şu bir bardak suyun içerisinde ortada bir tane molekülü incelersek örneğin şu molekülü, bu molekülü sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan ve çaprazlardan dengeli bir şekilde bütün moleküller çekiyor. Dolayısıyla her tarafa eşit şekilde çekiliyor diyebiliriz bu molekül için.
Ama sıvı yüzeyindeki bir molekül hep aşağılara doğru çekiliyor bakın. Üst tarafında kendi cinsinden başka molekül olmadığı için en üst sıradaki veya en üst, en üst birkaç sıradaki sıvı molekülü aşağıya doğru zorlanıyor. Dolayısıyla bu sıvının yüzeyinde zarımsı bir etki oluşuyor. İşte o etkiye biz yüzey gerilimi diyoruz. Geldik yüzey gerilimini etkileyen faktörlere. Birincisi tabii ki sıvının cinsi. Her sıvının yüzey gerilimi farklıdır. Örneğin zeytinyağında veya ayçiçek yağında az, suda biraz daha fazla, civada ise çok daha fazladır. Bakın burada bir masanın üzerine civa damlatılmış. Civa sıvı bir metal olmasına rağmen masaya yayılıp gitmiyor. Çok yüksek bir kohezyondan dolayı bir arada toplanıyor. Zaten yüzey gerilimi sebebi de kohezyondu. Bir diğer faktör sıcaklık faktörü. Sıcaklık artarsa yüzey gerilimi azalır. Bir diğeri suya tuz eklemek. Tuz eklersek suya yüzey gerilimi artar. Bir diğeri de suya deterjan eklemek. Deterjan eklersek suya o zaman da yüzey gerilimi azalmış olur. Şimdi bunu da şu şekilde aklımızda tutabiliriz. Bulaşık yıkarken biz sıcak su, tuzsuz su ve deterjanlı su tercih ediyoruz. Sebebi şu: eğer sıvının yüzey gerilimi az olursa ıslanma kolay olur. Yani sıvının etrafındaki zarı siz inceltmiş oluyorsunuz ve bulaşık tabaklara, çatalı, bıçağı neyse sıvının daha fazla temas etmesini sağlıyorsunuz. Şimdi sıcak su kullanıyoruz ki sıcaklık artsın, yüzey gerilimi azalsın. Tuzsuz su kullanıyoruz ki veya suya tuz atmıyoruz, yani daha iyi temizlesin diye suya tuz atmıyoruz. Çünkü atsaydık yüzey gerilimi artıracağı için daha zor temizlerdi. Ve bir de deterjanlı su kullanıyoruz. Deterjan da yüzey gerilimini azalttığı için bulaşıkların temizlenmesi kolay oluyor. Yüzey gerilimini etkileyen faktörleri ne yönde etkilediğini eğer unutursanız bulaşık örneğini aklınıza getirin. Yine sıvılara etki eden adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisi de bir başka fenomen ortaya çıkıyor. O da kılcallık olayı. Kılcallıkta adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisiyle sıvıların kılcal borularda kendiliğinden yükselmesi veya alçalmasıdır. Şimdi burada kendiliğinden çok önemli bir ifade. Kılcal olan her durum kılcallığa örnek değildir. Örneğin bir şırıngaya, bir enjektöre biz su çekersek bu örnek kılcallık örneği olmaz. Tamam, şırınganın iğnesi kılcal bir borudur ama biz orada piston yardımıyla iç basıncı azaltıp vakum etkisi yaratarak suyu çekiyoruz. Suyun kendiliğinden yükselmesi gerekir ki biz o olaya kılcallık olayı diyebilelim. Şimdi şekilleri inceleyelim. Birinci şekilde suyun içerisinde kılcal bir boru batırılmış ve kılcal boruda su kendiliğinden yükselmiş. Bunu içeceklerinizde pipetle içerken şeffaf pipet kullanırsanız ve ince pipet kullanırsanız kendiniz de gözlemleyebilirsiniz. Şimdi burada dikkat ederseniz sıvının yükselme durumu var bir. İkincisi de sıvının kaba doğru şöyle bir şekil alma durumu var. Yani su molekülü kabı cam olarak varsayalım, cam molekülünü çekmiş. Yine benzer şekilde su molekülü şurada cam molekülünü çekmiş.
Burada baskın olan kuvvet adezyon kuvveti olduğu için, yani suyla cam arasındaki kuvvet olduğu için kendiliğinden yükselme olayı ve şeklinin de kabın kenarlarında yükselme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Eğer kohezyon kuvveti baskın bir kuvvetse bakın o zaman ne oluyor? Sıvı cam molekülünü çekmek yerine sıvı molekülleri bir arada toplanıyor ve bu sefer alçalma olayı meydana geliyor. Benzer şekilde bakın yine kabın kenarlarında da yükselme değil, tam tersi alçalma olayı geliyor. Burada da baskın kuvvet kohezyon kuvveti. Zaten az önce örnekte de civanın kohezyon kuvveti oldukça büyüktür demiştik. Eğer sıvı ile cam arasındaki adezyon kuvveti ile sıvı moleküller arasındaki kohezyon kuvveti eşitse de o zaman ne alçalma ne de yükselme olayı meydana gelir ve göründüğü gibi bir şekil oluşur. Bakın kılcallık olayında baskın olan bir kuvvet olabilir ama kuvvetlerin her ikisi de mevcuttur. Yani birinci şekilde sadece adezyon kuvveti var dersek yanlış olur. Tabii ki su moleküllerinin birbirini çektiği kuvvet de var, kohezyon kuvveti, ama adezyondan küçük. Benzer şekilde ikinci şekilde civanın kohezyonu baskın daha fazla ama adezyon kuvveti yok dersek o da yanlış olur. Bir miktar civa molekülleri de yine cam moleküllerini çekmeye devam ediyor. Bir de arkadaşlar eğer biz kılcallık etkisini artırmak istiyorsak kılcal borunun kesit alanını küçültmeliyiz. Yani boru ne kadar kılcalsa, ne kadar ince ise kılcallığın etkisi o kadar fazla oluyor. Bakın kalın boruda bu kadar yükselmiş, biraz daha inceltince daha fazla, biraz daha inceltince daha fazla yükselmiş. Aynısı kohezyonun baskın olduğu durumlarda da geçerlidir. Örneğin şurada kullanılan sıvı civa olsaydı o zaman en az kalın boruda alçalacaktı. En fazla alçalma da yine ince boruda olacaktı. Kılcallık her iki yönde de cam borunun kesit alanından etkilenir. Küçük kesit alanı büyük yükselme veya büyük alçalma anlamına geliyor. Son olarak kılcallığa günlük hayattan örnekler vererek bu konuyu bitirelim. Örneğin bir mumun yanmasında eriyen mumun, yani sıvı mumun fitile kendiliğinden yükselmesi, işte o fitildeki kumaşın arasındaki kılcal boşluklar sayesinde oluyor. O kılcal boşluklardan sıvı mum yukarıya doğru yükseliyor. Benzer şekilde ispirto ocağı, gaz lambası gibi örneklerde de yakıtın fitil kumaş içerisinde yukarıya doğru kendiliğinden yükseldiğini görebiliriz. Yine bardaktaki bir çaya küp şekerin sadece ucunu dokundurursak küp şekerin tamamının ıslandığını görürüz. Çünkü yukarıya doğru kılcal boşluklardan yine ilerleyecektir. Kayalardaki çatlaklarda yağmur sularının kendiliğinden yine girerek aralara yükselmesi kılcallığa örnek. Hatta gece de hava soğuduğunda sıfırın altına düştüğünde sıcaklık değeri bu yağmur suları buza dönüşüyor. Buzun hacmi de sıvı halden daha fazla olduğu için genişliyor, kayaları kırıyor ve toprak oluşumuna da yardımcı oluyor. Peçetenin, kağıt havlunun veya normal havlunun ıslanması yine bakın renkli sıvıya dokundurulmuş ve zamanla aradaki kılcal boşluklar içerisinden sıvı kendiliğinden ilerliyor. Ve bitkilerdeki ksilem ya da zaylem denen kılcal borulardan su moleküllerinin yukarıya doğru taşınması veya taşınmasına yardımcı olması diyelim, kılcallık etkisiyle meydana geliyor.
Evet, dayanıklılık ve sıvılara etki eden kuvvetlerle ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Hemen bu videonun peşine soru çözüm videosunu izleyerek konuyu tamamen öğrenebilirsiniz, pekiştirebilirsiniz. Bu video ile ilgili yorumlarınızı lütfen aşağıya yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Anlamadığınız noktalar varsa yine yorum bölümünde sorabilirsiniz. Soru çözüm videosunda görüşmek üzere.